El ele acele etmeden sokakta yürüyorduk. Totoka bana hayatı öğretiyordu. Ben de abim elimden tuttuğu ve bana bir takım şeyler öğrettiği için durumumdan hoşnuttum. Nesneleri bana evin dışında öğretiyordu. Çünkü ben evde keşiflerimi tek başıma yaparak kendi kendimi eğitirken yalnız olduğum için yanılıyordum. Yanılınca da eninde sonunda hep dayak yiyordum. Önceleri kimse beni dövmezdi. Ama sonra her şeyi öğrendiler ve zamanlarını benim bir şeytan, bir baş belası, lanet olasıca bir sokak kedisi olduğumu söyleyerek geçirmeye başladılar. Hmm, buna aldırdığım yoktu. Sokakta olmasam şarkı bile söyleyebilirdim. Şarkı söylemek güzel şey. Totoka şarkıdan başka bir şey daha biliyor. Islık çalmayı. Ama ben ne kadar uğraşırsam uğraşayım ağzımdan ses çıkmıyor. Totoka ıslığın tıpkı böyle çalındığını ama şimdilik bir ıslıkçı ağzına sahip olmadığımı söyleyerek beni yüreklendirirdi. Yüksek sesle şarkı söyleyemediğim için şarkıları içimden söylüyordum. Garipti ama çok da hoş olabiliyordu. Pek küçükken annemin söylediği bir şarkıyı hatırlıyordum. Güneşten korunmak için başına sardığı bir atkıyla çamaşır teknesinin başındaydı. Beline bir önlük bağlamıştı ve orada saatler boyu elleri suyun içerisinde sabundan bol bol yaptığı köpüklerle oynar dururdu. Sonra çamaşırı sıkar, ipe kadar taşırdı. Bambulara bağlı olan ipe bütün çamaşırları asardı. Evin giderlerine yardım etmek için Doktor Follower ailesinin çamaşırlarını yıkıyordu. Annem uzun boyluydu. Zayıftı ama çok güzeldi. Yanık, nefis bir teni, siyah dümdüz saçları vardı. Çözüp koyuverdiği zaman bu saçlar beline kadar inerdi. Şarkı söylemesi de çok güzeldi. Öğrenmek için yanından hiç ayrılmazdım. Ey denizcim, denizcim, senin için ah ederim. Senin için denizcim, yarın ölür giderim. Çok kabarmıştı deniz. Kumda koşuyordu dalgalar. Yola çıktı denizcim. Çok sevdiğim denizcim. Yazık. Denizci aşkı yarım saati geçmez. Gemi demir aldı. Denizcim uzaklaştı. Çok kabarmıştı deniz. O an bile bu şarkı nedenini anlamadığım bir hüzünle doldururdu içimi.
Totoka bana bir dirsek attı. Ayıldım. Nem var Zeze? Hiç. Şarkı söylüyordum. Şarkı mı söylüyordun? Evet. Öyleyse ben sağır olmalıyım. Hmm. İnsanın içinden de şarkı söyleyebildiğini bilmiyor muydu yoksa? Bir şey demedim. Bilmiyorsa bunu ona öğretmeyecektim. Rio, Sao Paulo yolunun kıyısına varmıştık. Yoldan her şey geçiyordu. Kamyonlar, otomobiller, at arabaları, bisikletler. Dikkat Zeze. Bu diyeceğim çok önemli. Önce sağına, sonra soluna bakacaksın. Sonra haydi. Yolu koşarak geçtik. Korktun mu? Elbette korkmuştum. Ama başımı hayır anlamında salladım. Bir kere daha karşıya geçeceğiz. Sonra öğrenip öğrenmediğine bakacağım. Yeniden karşıya geçtik. Şimdi aynı şeyi tek başına yap bakalım. Yüreğim daha hızlı çarptı. Sırasıdır. Koş, dedi abim. Hemen hemen soluk almadan atıldım. Geçtiğim yerde biraz bekledim. Sonra bana geri dönme işaretini verdi. İlk sefer için çok iyiydi. Ama bir şey unuttun, dedi. Araba gelip gelmediğini anlamak için iki yana da bakacaksın. Sana işaret vermek için her zaman burada olmayacağım. Dönüşte yine aynı şeye çalışacağız. Şimdi yolumuza gidelim. Sana bir şey göstermek istiyorum. Elimi tuttu ve sakin sakin yolumuza devam ettik. Bir konuşma sırasında duyduklarım kafamı kurcalıyordu. Totoka, dedim. Ne var? Olgunluk çağı hissedilir mi? Bu saçmalık da neyin nesi? Edmund dayı söyledi. Yaşıma göre gelişmiş olduğumu, yakında olgunluk çağına gireceğimi anlattı. Ama ben kendimde bir fark göremiyorum. Edmund dayı budalanın teki. Kafana abuk sabuk şeyler doldurmakla geçiriyor bütün vaktini. Hmm, budala değil o. Edmund dayı bir bilgin. Büyüdüğüm zaman bilgin ve şair olmak, kelebek boyunbağı takmak istiyorum. Kelebek boyunbağımla resim çektireceğim. Neden kelebek boyunbağı? Çünkü insan kelebek boyunbağı olmadan şair olamaz. Edmund dayı bana dergilerdeki şair resimlerini gösterdi. Hepsinin kelebek boyunbağı var. Zeze, onun her söylediğine inanmaktan vazgeç. Edmund dayı kafadan çatlayan biri. Biraz da yalancı.
Hmm. Öyleyse boktan herifin biri. Cık, dinle. Söylediğin için çok tokat yedin. Edmundo dayı öylesi değil. Kafadan çatlak dedim yalnızca. Yani yarı deli. Yalancı olduğunu da söyledin. Bu da başka bir şey. Değil. Geçen gün babam Bay Severino ile konuşuyordu. Birlikte Escoba ve dört kollu iskambil oynadıkları adamla. Bay Lobambe'nin sözü geçince babam şöyle dedi. O moruk, boktan herifin biri, pis yalancının tekidir. Böyle dediği için kimse babama vurmadı. Büyükler söyleyebilir. Onlar için önemi yoktur. Bir sessizlik oldu. Edmundo dayı şey, çatlak, tam olarak ne demektir Totoka? Totoka parmağını şakağına dayayıp çevirdi ve bu hareketiyle bana belli bir kavramı anlatmak istedi. Hayır, doğru değil. Çok iyidir o, diye bağırdım. Bana bir sürü şey öğretir o. Şimdiye kadar da topu topu bir kere dövdü. Pek sert vurmadı ama. Totoka yerinden sıçradı. Seni dövdü mü? Ne zaman? Hmm, çok yaramazlık yaptım bir gün. Gloria da beni Dindinhalara yolladı. Edmundo dayı gazetesini okumak istiyor ama gözlüğünü bulamıyordu. Oflaya puflaya her yanda arıyordu. Dindinha'ya sordu. Hava aldı tabii. Birlikte evin altını üstüne getirdiler. Bunun üzerine gözlüğün yerini bildiğimi, bilye almak için bana yirmi beş kuruş verirlerse göstereceğimi söyledim. Gidip yelek cebinden yirmi beş kuruş aldı, getir gözlüğümü, parayı vereceğim dedi. Ben de gittim, kirli çamaşır sepetinden gözlüğünü çıkardım. Bunun üzerine beni azarladı. Yine mi sen sakladın yumurcak dedi. Kıçıma bir şaplak indirdi. Verdiği parayı da geri aldı. Totoka güldü. Evde azarlanmamak için onlara gidiyorsun. Orada da başına aynı şey geliyor. Çabuk olalım. Yoksa hiç yetişemeyeceğiz. Edmundo dayıyı düşünmeye devam ediyordum. Totoka, çocuklar emekli midirler? Ne? Edmundo dayı hiçbir iş yapmıyor ama para alıyor. Yani çalışmıyor ama belediye ona her ay para ödüyor. Bunda şaşılacak ne var? Çocuklar da bir şey yapmıyor. Yemek yiyor, uyuyorlar. Sonra da anne babalarından para alıyorlar. Mm-mm.
Emeklilik başka şey Zeze. İnsan çok çalıştığı, saçları bembeyaz olduğu, artık Edmundo dayı gibi ağır ağır yürüdüğü zaman emekli olur. Ama çok karışık şeyler düşündük yeter. Ondan bir şeyler öğrenmek istiyorsan yanına koş. Ama benimleyken hayır. Öbür çocuklar gibi ol. İstersen söv. Yalnızca küçücük beyni karışık şeylerle doldurmaktan vazgeç. Yoksa bir daha seninle gezmeye çıkmam. Hmm, keyfim kaçmıştı. Bir daha da canım konuşmak istemedi. Şarkı söylemek de istemiyordum. İçimde şarkı söyleyen kuşum havalanmıştı. Durmuştuk. Totoka bana bir ev gösteriyordu. Bak, hoşuna gitti mi dedi. Sıradan bir evdi. Mavi pancurlu beyaz bir ev. Her yanı kaplı ve sessizdi. Hmm, hoşuma gitti. Ama neden buraya taşınmamız gerekiyor? Sık sık taşınmak iyidir. Çitin ardından bir yanda Hint kirazı, öbür yanda demir hindi ağacı olduğu görülüyordu. Her şeyi öğrenmek isteyen sen evdeki dramı fark etmedin mi dedi birden. Babam işsiz, tamam mı? Altı aydan çok oluyor. Bay Scottfield'la kavga etti ve onu kovdular. Lala'nın fabrikasında çalışmaya başladığını görmedin mi? Annemin kente İngiliz değirmeninde çalışmaya gittiğini bilmiyor musun? E işte, küçük sersem. Bunların hepsi para biriktirmek ve yeni evin kirasını ödemek için. Bütün bu acı şeyleri bilemeyecek kadar küçüksün. Ama benim de bundan böyle eve yardım etmek için ayinlerde çalışmam gerekecek. Kısa süren bir sessizlik oldu. Totoka, Kara Panter'le o iki aslanı buraya da getirecek miyiz? <laughs> Elbette. Kölenizin de kümesi sökmesi gerekecek. Bana biraz acıma ve sevgiyle baktı. Hayvanat bahçesini söküp buraya kuracağım. Oh, içim rahatlamıştı. Çünkü hayvanat bahçesi olmazsa kardeşim Louis'le oynamak için yeni bir şey keşfetmem gerekecekti. Dostun olduğumu gördün işte Zeze. Şimdi bunu nasıl başardığını bana anlatabilir misin? Totoka, yemin ederim ki bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum. Yalan söylüyorsun. Birinden öğrendin. Hiçbir şey öğrenmedim. Kimse bana bir şey öğretmedi. Belki de şeytan ben uyurken öğretmiştir. Jandira şeytanın vaftiz babası olduğunu söylüyor. Totoka şaşkındı. Önceleri söylemem için başıma vurmuştu. Ama ona ne diyeceğimi bilmiyordum.
Kimse böyle şeyleri tek başına öğrenemez diyordu. Yine de şaşkınlığı sürüyordu. Çünkü gerçekten hiç kimse o güne dek herhangi birinin bana bir şey öğrettiğini görmemişti. Bir sırdı bu. Söz gelişi geçen hafta başımdan geçen bir olayı düşünüyordum yeniden. Bütün ailenin ağzı açık kalmıştı. Dindinhalarda Edmundo dayının yanına gidip oturduğum sırada geçmişti olay. Edmundo dayı gazete okuyordu. Dayıcık, dedim. Ne var yavrum? Okumayı nasıl öğrendiniz? Bütün büyüklerin yaşadıkları zaman yaptığı gibi gözlüğünü burnunun ucuna indirdi. Okumayı ne zaman öğrendiniz diye sorumu yineledim. Aşağı yukarı altı yedi yaşındayken. İnsan beş yaşında da okuyabilir mi? Okuyabilir elbette. Ama kimse o yaşta okumayı düşünmez. Bu iş için çok küçük bir yaştır çünkü. Siz nasıl okuma öğrendiniz? Herkes gibi alfabeden B ile A'yı birleştirip ba diyerek. Herkesin de böyle mi öğrenmesi gerekir? Bildiğim kadarıyla evet. Ama herkesin de mi? Merakla beni süzdü. Dinle Zeze. Herkesin böyle öğrenmesi gerekir, evet. Şimdi bırak da şu okuduğum şeyi bitireyim. Git bak bakalım bahçede Hint armutu var mı? Gözlüklerini yukarı itti ve kendini yeniden okuduğu şeye vermeye çalıştı. Ama ben yerimden kımıldamadım. Ne acı diye bağırdım. Bu çığlığı öylesine derinden çıkarmıştım ki gözlüğünü yeniden burnun ucuna indirdi. Önemi yok, istediğin zaman. Ben de size bir şey anlatmak için evden buraya kadar deli gibi koştum. İyi ya, anlat öyleyse. Hayır, böyle anlatılmaz. Önce emekli maaşınızı ne zaman alacağınızı bilmeliyim. Öbür gün. Sevgiyle gülümsedi. Öbür gün ne? Cuma. Öyleyse öbür gün bana kentten bir ay ışığı getirir misiniz? Yavaş ol Zeze. Ay ışığı da neymiş? Um, sinemada gördüğüm küçük at. Terbiyecisi Fred Thompson. Ay ışığı terbiye edilmiş bir attır. Yani sana tekerlekli bir at getirmemi mi istiyorsun? Tahtadan başı ve dizginleri olan bir at istiyorum. Üzerine binilir ve dört nal. Çok çalışmam gerek. Çünkü ileride filmlerde oynamak istiyorum. <laughs> Edmund da gülümsemesini sürdürdü. Anlıyorum. Atı sana getirsem karşılığında sen bana ne vereceksin? Hmm, sizin için hiçbir şey yapmayacağım. Öpecek misin beni? Hmm, öpücüğü pek sevmiyorum.
Cici cici mi yapacaksın? Bunun üzerine Edmundo dayıya sonsuz bir acımayla baktım. Küçük kuşum o sırada bana alçak sesle bir şey söyledi. Şimdi sık sık işittiğim bir şeyi anımsamaya başlamıştım. Edmundo dayım karısından ayrı yaşıyordu ve beş çocuğu vardı. O kadar yalnızdı. Öyle yavaş yürüyordu ki. Belki çocuklarını çok özlediğinden bu kadar ağır hareket edebiliyor diye düşündüm. Ve çocukları hiç onu görmeye gelmiyorlardı. Masanın çevresinde dolandı. Bütün gücümle boynunu kollarımla sıktım. Beyaz saçlarının hafiften başıma süründüğünü duydum. Bu at için değil. Yapacağım şey çok başka. Okuyacağım, dedim. Okuma biliyor musun Zeze? Bu da ne demek oluyor? Kim öğretti sana okumayı? Hiç kimse. Bana palavra atıyorsun. Yanından uzaklaştım ve kapının eşiğinden. Cuma günü bana küçük atımı getirin, dedim. O zaman göreceksiniz okuma bilip bilmediğimi. Parayı ödemediğimiz için elektrik şirketi evin elektriğini kestiğinden akşam hava kararıp da Jandira gaz lambasını yaktığında yıldızı görmek için ayaklarımın ucunda yükseldim. Kağıt üzerine yapılmış bir yıldızdı bu. Altında da evi kem gözlerden korumak için bir dua vardı. Jandira, beni havaya kaldır. Şu duayı okumak istiyorum, dedim. Bu kadar palavracı olma Zeze. Çok işim var. Hadi kaldır. Göreceksin okuma bilip bilmediğimi. Dikkat et Zeze. Bu yaptığın oyunsa görürsün gününü. Beni kollarına aldı ve kapı çizgisinin üstüne kaldırdı. Hadi oku, görelim bakalım. Ve okudum. Tanrı'dan evi kutsayıp korumasını, kötü ruhları uzaklaştırmasını dileyen duayı okudum. Jandira beni yere bıraktı. Ağzı açık kalmıştı. Zeze, duayı ezberledin sen. Benimle alay ediyorsun. Yemin ederim ki hayır Jandira. Her şeyi okuyabiliyorum. İnsan okuma öğrenmeden okuyamaz. Edmundo dayım öğretti. Dindin hamık hiç kimse. Hiç kimse. Bir gazete yaprağı kapıp uzattı. Okudum. Yalnızsız okudum. Bir çığlık attı. Ve Gloria'yı çağırdı. Gloria da heyecanlandı ve Aladiye'ye koştu. On dakika içerisinde bütün komşular başarımı görmeye gelmişlerdi.
Totoka'nın öğrenmek istediği şey de buydu. Sana okumayı Edmundo dayı öğretti. İyi okuduğun zaman o da sana küçük atı alacağına söz verdi. Doğru değil bu, hayır. Ona soracağım. Sor. Nasıl olduğunu bilmiyorum Totoka. Bilsem sana söylerdim. Peki, hadi gidelim. Göreceksin. Bir şey gereksindiğinde canı sıkkın bir durumda elime yapıştı. Ve beni dönüş yoluna doğru sürükledi. Aynı zamanda da öc alır gibi her şeyi söyledi. Oh olsun sana küçük budala. Çok erken öğrendin çünkü. Şimdi bu yüzden Şubat'ta okula başlaman gerekecek. Ama bu Jandira'nın düşüncesiydi. Böylece evde bütün sabah başını dinleyecek, ben de uslu durmayı öğrenecektim. Gidip Rio Sao Paulo'da çalışalım. Ders yılı boyunca emrinde olacağım. Seni karşıdan karşıya geçirmekle zamanımı harcayacağımı sanma. Bu kadar çok şey bildiğine göre karşıdan karşıya geçmeyi de çabucak öğrenirsin. İşte küçük atın. Şimdi görelim bakalım dedi Edmundo dayı. Gazeteyi açtı ve bana bir ilaç reklamındaki cümleyi gösterdi. Bu ilaç bütün eczanelerde ve eczane depolarında bulunur diye okudum. Edmundo dayı gidip bahçeden Dindina'yı çağırdı. Ana, eczaneyi bile yanlış okudu diye bağırdı. Bunun üzerine bana okunacak şeyler vermeye başladılar. Her verileni okuyordum. Anneannem homurdanarak dünyanın sonunun <laughs> geldiğini söyledi. Küçük atımı aldım ve yeniden Edmundo dayımın boynuna atıldım. O ara çenemi tuttu, titrek bir sesle şöyle söyledi. Çok yükseleceksin yumurcak. Adının Jos olması boşuna değil. Sen bir güneş olacaksın ve yıldızlar çevrende parlayacak. Onun gerçekten kafadan kontak olduğunu düşünerek yüzüne anlamadan baktım. Hı, anlayamazsın dedi. Hazreti Yusuf'un Mısır'daki hikayesi bu. Büyüdüğünde anlatırım. Hikayelere bayılıyordum. Ne kadar karışık olursa o kadar seviyordum anlatılan hikayeyi. Küçük atımı uzun süre okşadım. Sonra başımı Edmundo dayıma çevirip sordum. Sizce gelecek hafta büyümüş olur muyum?